Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda seçim üzerine, bu adaylar üzerine konuşacağım. Bir önceki videoda biliyorsunuz şunu söylemiştim. Demiştim ki genel seçim sürecinde, Cumhur Reisi seçimi sürecinde yapılmış olan bir takım araştırmalar vardı. Özellikle bu yurt dışından A B D kaynaklı. Orada seçimin sonucuna bağlı olarak ve bir buçuk ay önce anımsatayım ne olduğunu, ne bittiğini, ilk kez bunu dinleyecek olanlar için seçimden bir buçuk ay önce Amerikan bir ticari kurumlar adına, tabii ki yatırım yapacak ya adamlar, merak ediyorlar. Burada bir avukatların şirketine, avukatlar topluluğuna, yani o kamuoyu araştırması yapan klasik şirketlere değil, onlara bir araştırma yaptırtmışlardı ve araştırmanın sonucu yine adamlar bu işin işte ikinci tur meselesi falan bunları görüyor orada. Erdoğan yüzde elli iki, Kılıçdaroğlu yüzde kırk sekiz çıkıyordu. Tanığı kim? Konuşmanın tanığı kim? Selim Kotil. O gelip bana anlatmıştı ve bunu salı günü öğrenmişti. Biz çarşamba günü Selim Kotil'in YouTube kanalı için konuşma yapıyoruz, program yapıyoruz. O gün bana söylediğinde ki abi bunu açıklayalım dedim. Hayır Selim, açıklamayalım. Çünkü insanlar o kadar yükseldi ki muhalefet. Şimdi bu olumsuz herhangi bir şeyi duymak istemiyorlar. Söylediğimizde bize en ağır şekilde küfürler, hakaretler yağdırıyorlar. Başkalarından yaşıyoruz. Bu bir. Onun öncesi seçimden, bak bu bir buçuk ay önceydi bu sonucu gördüğümüzde. Onun öncesi dört buçuk ay önce yer nokta söylemiştim. İşte Bağdat Caddesi'nde hangi nokta, hangi yer, Amerikalı Profesör Christopher, dört kişiyiz biz. Çok açıkça bir şey söyledi. Amerika'dan yeni dönmüştü. Söylediği cümle şuydu. Beyaz Saray, Pentagon, C I A, işte Dışişleri Erdoğan'la yola devam etmeye karar verdiler. O zaman da çok düşündüm. Kendi içimizde de çok tartıştık. Efendim bunu paylaşayım mı, paylaşmayayım mı diye. Yine aynı düşünceyle paylaşmadık. Sonra ben bunu söylediğimde bir takım arkadaşlarımız işte o zaman onu öyle, madem ki bize niye söylemediniz de etmediniz de işte söylesem neyi değiştirebilecektiniz bilmiyorum. Üstelik de ben bu siz o dönem bu öğrendiklerimi C H P'yi aradım, söyledim. Saadet Partisi'ni zaten Bülent Kaya şimdi milletvekili oldu, o değerli kardeşim. Onunla Harbi Osman Bey'de değil mi? Harbiye tam o sınır Pangaltı'nın orası. Orada bir lokantada buluştuk. Bak kendisine onu anlattım. Efendim İyi Parti'de Lütfü Türkkan'a mesaj çekerek anlattım. İyi Parti'den başka bir arkadaşımıza daha söyledim. Söylemedim değil ki, partililere söyledim. Ne oldu? Ha, şimdi buradan hareketle Geçen videoda bunu anımsatarak geçmişler. Şimdi önümde bulunan bir takım araştırmalardan söz edeceğim. Hadi bakalım şimdi bunun doğrultusunda nasıl hareket edeceksiniz? Vallahi onu bilmiyorum. Şimdi buyurun. Ha, ikincisi. Şu önümüzdeki, önümdeki kitapları merak ediyor olabilirsiniz. Yaşınay da merak etti, hemen sordu. Bu kitaplar ne kalabalık, kaldıralım diye. Dedim ki yok hayır, şimdi konuşmada bunları kullanacağım. Bu kitap, gördüğünüz kitaplar şimdi ne amaçla kullanacağım söyleyeyim. Geçmişteki seçimler döneminde siyasi ahlak açısından ve etik açısından bugünküne benzer şeyler yapılmış mı, yapılmamış mı? Neden? Şimdi izliyorum arkadaşlar olan biteni. Son yirmi yılda gerçekten siyaseten o kadar çok, siyaseten ama aman yanlış anlaşılmasın, ahlak dışı işler yapılıyor ki, örnek sürekli olarak bir bel altı vurma diye klasik bir cümle vardır ya, bir bel altı vurma peşindeler. Bir de üstelik kendisinin ne kadar inançlı, bu inanç konusunda tırnak içinde söylüyorum, nedenli, şiddetli ve yüksek derecede Müslüman olduğunu, İslami değerlere sahip olduğunu ifade eden bir iktidar döneminde bütün bunların oluyor olmuş olması en hafif deyimiyle ayıptır. Şimdi bir onları paylaşacağım efendim. Peki, öncelikle sondan başlayayım. Şimdi ne oluyor, ne bitiyor? Oradan bir işin içine girelim. Her şeyden önce din istismarı yapılıyor ve bu çok klasik hale getirildi. Tekrar söylüyorum, en hafif deyimiyle bu ayıptır. Neden bunu söylüyorum? İşte ismini vermeme de gerek yok, vermeyeceğim zaten o isimleri de. Hepiniz izliyorsunuz. Adam A K P'ye geçti, başka partidendi. E geçtikten sonra adam tweet atıyor, görüntüler atıyor. Sabah namazımızı da eda ettik. Cuma namazımızı da eda ettik. Arkadaş pardon ya, düne kadar sen hangi masalardaydın? Hangi masalardaydın? Ne masası olduğunu siz tahmin edin. E şimdi kalkmış bütün bunları söylüyorsunuz. Bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bu bize şunu gösteriyor. Politika dediğimiz, siyaset dediğimiz arena bazı insanlar açısından ele aldığımızda ahlaktı, etikti, kültürel değerlerdi, hiçbir anlamı kalmıyor. Ve biz ne yazık ki şu seçim sürecinde ve daha önceki süreçlerde de, üstelik tekrar söylüyorum, A K P iktidarı iddiası neydi? İşte bu ahlaki değerler açısından hiç kimseye, hiç kimseye ama böyle söz bırakmayan falan.
söylemlere sahip olan kişilerin oluşturduğu bir parti diyorduk. Hepsi için söylemiyorum. O partinin içinde de ahlaki değerleri, politik ahlaki değerleri yüksek, son derece değerli insanlar vardı. Bir kısmı zaten ikinci yarıda falan bıraktı gittiler partiyi, o ayrı bir şey. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Önümde bin dokuz yüz ellili yıllar, bin dokuz yüz altmışlı yıllar, bin dokuz yüz yetmişli yıllar, bütün siyasi tarih. Bak, bütün siyasi tarih. Yani bin dokuz yüz seksene kadar getiriyor. Şimdi bunu bin dokuz yüz seksenden sonrasından söz edeceğim de onun için tutuyorum. Ayrıca siyasi partiler tarihi, Erdoğan Teziç Hoca, ışıklar içinde uyusun. Hıfzı Topuz, ışıklar içinde uyusun. Daha yeni biliyorsunuz hayata veda etti. Türk basın tarihi. Bütün bunları okuyup, bütün bunları en ince ayrıntısına kadar satır aralarını incelediğimizde bugünkü bu son yaklaşık yirmi yıl, hele şimdi bir de şu son dönemde olan biten, geçen dönem, ondan önceki dönem, yani iki bin on dokuz, işte şimdi iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, onun bir öncesi sevgili arkadaşlar, çırılçıplak bize şunu gösteriyor. İşte şu bin dokuz yüz elliden itibaren çok partili dönemler diyeyim. kırk altıda gerçi başladık, ayrı bir şey. Ahlaki değerlerin, etik değerlerin, tekrar söylüyorum ama siyaseten, kişisel ahlak, mahlak onlar beni ilgilendirmiyor. Bu kadar çok istismar edildiği, bu kadar çok ayaklar altına alındığı, iktidarda kalabilmek uğruna hiçbir kutsal değerin bırakılmadığı bir süreç yaşamadık. İşte hepsi ortada. Hiçbir süreç yaşamadık. Düşünebiliyor musunuz? Bakın, geçen seçim oturdu, nasıl yalanlar uyduruldu. Ta kalkıldı işte Kemal Kılıçdaroğlu onayladım. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun adayladı, adaylığını onayladığım için söylemiyorum. Doğruydu, yanlıştı. Geldi, girdi, geçti, gitti. Artık onlar gitti. Ne yaptılar? Düşün, çeşitli afişler yaptılar, yalan uydurdular. Erdoğan'ın kendisi bile dedi ki ya, yani velev ki yalan olmuş olsun, velev ki uydurma olmuş olsun. Peki daha önceki seçimlerde yine bir sürü şey konuşuluyordu. Ne demişti Erdoğan? Atı alan Üsküdar'ı geçti. Bak hatırlayınız. Sonra Yüksek Seçim Kurulu ne yaptı? Mühürsüz zarfları kabul etmedi mi? Dikkat edin. Kabul etmedi mi? Kabul etti. Bakın bütün bunların hepsi seçimin üzerinde ve seçim sonuçları üzerinde çok büyük şaibe yarattı. Türk demokrasi tarihine baktığımız zaman demokrasinin her geçen seçim sürecinde daha ilerlemesi, daha yükselmesi, dünyanın gıptayla izlemesi, bravo ya bu Türklere, alkışlaması ve örnek alması gerekirken değerli arkadaşlar biz demokrasi kurallarımızı dünyanın üçüncü sınıf, dördüncü sınıf ülkeleri pozisyonuna getirdik ne yazık ki. Şimdi bakın, Bunda politikacıların tabii ki suçu olduğu kadar halk olarak, bireyler olarak bizim de suçumuz var. Örnek vereyim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı A K P'nin adayı Murat Kurum. Nereden başladı, nereden adım attı? Büyük kulüplerden, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'dan başladı. Her iki kulübün, yani Fenerbahçe'nin, Beşiktaş falan, bunlar son derece sakince karşılayıp açıklamalar yaparken Galatasaray Kulübü'nün başkanı ne dedi? Sayın Bakan'ın aday olması çok büyük şanstır diye, bak diye onu allayıp pullayan bir konuşma yaptı. Kişisel olarak yapabilir ama dikkat edin, Galatasaray logosunun önünde konuşuyor. Bu bize neyi gösteriyor? Bak işte bu bize seçim döneminde, tekrar söylüyorum, politik ahlak, etik değerlerinin nasıl ayaklar altına alındığı, bunların nasıl çöpe atıldığı en önemli fotoğraflardan birisidir bu. Ha, hiç kuşkusuz ki futbol kulüplerinin çok büyük borcu var bir. Siyasal iktidarla, hükümetle, işte arsa alacaksa, futbol sahası yapacak, dünyanın borcu var, bankalar, bir, bir büyük rezaletleri var. Bunların hepsi kabul. Ayrıca bu kulüplerin yöneticilerinin ticari ilişkileri, kendi ticari işleri var. Bunların yürütülmesi gerekiyor. Ama siz kalkıp Galatasaray gibi bu ülkenin en köklü kulüplerinden birisi olan bir kulübün armasının önünde kalkıp bu konuşmayı yapıyorsanız arkadaşlar, o zaman işte düşünmemiz gerekiyor. Peki spor siyasete alet edilmemeli diye bas bas bağırılırken hem siyasetçi açısından, Murat Kurum açısından söylüyorum, hem Dursun Özbek açısından söylüyorum. Muhtemeldir ki başka kulüplere de gidilecek. Bir şey diyemedim. Baktığımız zaman neyi görüyoruz? İşte tam da bunu görüyoruz. Hani siyasetin spora, futbola karışmaması isteniyordu. Suudi Arabistan'da yaşadığımız rezillik bak unutuldu. Bir kişi bile istifa etmedi. Bir kişi bile istifa etmedi. Üzerine neler geldi. İşte bakın bu seçim döneminde, bu söylediğim en hafifinden. Başka bir şey, A K P açısından hazırlanan bir mizansen. Olacak iş mi? Siz bir işte şahıs tabii özel belediye otobüsünü kiralıyorsunuz, on beş bin liraya kiralamışlar. Sonra onun böyle bir arızalı olduğunu, bilmem ne olduğunu, böyle onları süslüyorsunuz dumanlar altında. Sonra bunu algıya yönelik olarak operasyon şeklinde kullanacaksınız. Ama ne oldu? İşte bir anda görüntüler, şunlar bunlar ortaya çıkınca büyük bir rezillik oldu. Sonra ne dediler? İşte biz bunu bir şirkette işte o kendisi yapıyordu da bizim de bilmem ne haberimiz yoktu da bilmem ne. Bakınız, eğer o görüntüler yakalanmasaydı düşünün şimdi seçim döneminde geçmişte olduğu gibi neler yapılacaktı. Şimdi başka bir şey söyleyeyim yine siyaseten. Siyaseten bana göre ahlak ve etik dışı konuşmalardan birisi.
Cumhuriyet Halk Partisi için diyor ki efendim işte Dem'le bir araya geliyor, bakın Dem'le konuşuyor. Arkadaşlar iki bin on üç iki bin on beş aralığında A K P o zaman H D P ile bir araya gelmedi mi? Dağdan adamlar indirilmedi mi? Dağa adamlar gönderilmedi mi? İşte çadır mahkemeleri kurdurulmadı mı? E peki Dem bu H D P'nin H D P'nin devamıysa, evet devamı. Bu sefer kalkıp bunu böyle istismar ediyorsunuz. E tamam, geçmişte de bakın anayasa değişikliği meselesinde A K P gidip bu H D P'nin ya da bugünkü DEM'in kapısını çalıp oturup konuşmadım. Ya bunlar siyasi parti, bunlar, bunlar olacak, bunlar olmalı. Ama siz kendiniz yaptığınız zaman, yani siyasi iktidar için söylüyorum, kendileri yaptığı zaman olumlu ama bu sefer de halk buna inanıyor. Yani ne türlü yalan kurarsanız kurunuz sevgili arkadaşlar, kitle bunu kabul ettiği sürece, bunu itiraz etmediği sürece o zaman demokrasi de rayından çıkıyor. Yine başka bir şey ifade edeyim. Son günlerde bir Türk astronot uzaya gönderilecek. Bakın şimdi. İktidar elli beş milyon dolar vererek, SpaceX miydi yaşın o ismi onun? Efendim elli beş milyon dolar verdiler. Bizim vatandaşımızı da daha önce Koreli gitti, Çinli gitti, Kenyalı gitti, Tanzanyalı gitti, ne bileyim atıyorum yani Perulu gitti. Antarktika'da adam yaşamıyor. Allah'tan orada kimse yaşamıyor. Yoksa o da gidecekti. Arkadaş karşıdaki şirkete bu parayı ödüyorsunuz. Sizin bir vatandaşınızı götürüyor. Tamam, o vatandaş açısından çok önemli. Yani bir Türk vatandaşı kendi kişisel tarihi açısından ilk Türk vatandaşı uzaya gidiyor. O kabul. Ama bak elli beş milyon dolar ona veriyorsun. Emekliye sıra gelince bin lira zam yapıyorsun. Onu da abarta köpürte söylüyorsun. bin lira zam yaptığın gün iki yüz elli lirasını zaten geri alıyorsun. Ha diyeceksiniz ki ya Erol Hoca bunu söylüyorsun da e, halk çıtı çıkmıyor. Halk bunu kabullendikten sonra iktidar bütün bunları yapar. Onu, e, bu da doğru şimdi. Buna karşı da verecek bir yanıtım yok be kardeşim ya. Bir tek yanıtım var. Halklar layık olduklarıyla yönetilirler. Şimdi önümüzde önümüzde bir seçim var. Yerel seçim. Yerel seçimi öyle bir havaya soktular ki bu bir genel seçim havasına girdi ve ölüm kalım meselesiymiş gibi saçma sapan tırmandırıldı, edildi. Şimdi bak cumartesi günü efendim ilçelerin belediye başkanlarını açıklayacak A K P. Bakalım orada göreceğiz. İstanbul'daki adaylar meselesi bu, ne oluyor, ne bitiyor. C H P'nin bazı adayları açıklandı. Bu açıklamada çok da büyük hatalar var. Büyük yanlışlıklar var. Gerçekten büyük yanlışlıklar var. Böyle baktığın zaman da abi ilk etapta kaybedilecek, ilk etapta kaybedilecek şekilde görünüyor.
Şöyle özetleyeyim onu. Hani cümle şudur. Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz denir ya. Evet efendim. İşte seçtiğiniz adaylar ki Ekrem Bey kendi büyük bölümüyle kendi bürokratlarını seçti ve kendi bürokratlarını tepeden oralara atadı. Bu olağanüstü yanlıştı. En büyük yanlışı söyleyeyim. Benim çok iyi bildiğim yerlerden birisi Eyüp. Eyüp. İkinci yanlış Üsküdar. Geçmiş, geçen seçimdeki oy oranlarına bakılarak aldanılıyor. Yahu bu sizin için ölçüt olamaz. Bu, bu çok büyük yanlış. Eyüp'ün güçlü, bıraksaydınız Eyüp halkına, sorsaydınız orada güçlü iki tane adayınız vardı sizin. Birisi kadın adaydı. İki tane güçlü adayınız vardı. Bıraksaydınız onları gösterseydiniz bakalım bak nasıl bir sonuçla çıkardınız. Eyüp yine A K P'nin olacak. Düşünebiliyor musun? Bak yine A K P'nin olacak Eyüp. Elin, elinizle veriyorsunuz. Fatih adayı. Çok kıymetli birisini gösterdi. Evet, Ekrem Bey çok kıymetli birisini. Bir kültür adamını, işte kültür sanat adamını, değerli birisini. Ama yer yanlış. O adayı Beyoğlu'nda göstersen yer doğru. E Fatih de aldattı geçen seçim. Niye aldandı söyleyeyim. Çünkü geçen seçim orada Sabri Erbakan adaydı C H P'nin. E tabii ki oy oranı öyle olacaktı. E şimdi siz kimi gösteriyorsunuz? Etnik kimlikler hala önemli mi? Ne yazık ki önemli. Ne yazık ki önemli. İşte Hatay için konuşuyorsunuz. Lütfü Savaş niye gösteriliyor, niye gösteriliyor? İşte etnik kimlik meselesi ağır bastığı için yeniden Lütfü Savaş gösterildi. Hala utançlı bir şey mi? Çok utançlı bir şey. Ama gösteriliyor. Neyse kişilerin isimlerini ağzıma almadan konuşuyorum. Şimdi gelelim bu son. Hani dedim ya geçen sefer işte bize söyleseydiniz de madem önünüze geliyordu biliyordu. Buyur kardeşim. Örnek İstanbul'un en önemli ilçesi Kadıköy. Bakın yine yapan bir Amerikan şirketi R B I Strategies Research. Şirket bu. İşte metodoloji bin iki yüz kişiyle görüşülmüş. Efendim şeyi eksi artısı yüzde iki nokta seksen üç, yani yanılması söylüyoruz eksi altı diye. Hata payı daha doğrusu Türkçeleştirerek söyleyeyim yapılmış. Sonuçta ne çıkıyor? Bak elim kaç sayfa bu? Çıktısı için söylüyorum. yirmi altı. Kapakla birlikte yirmi yedi sayfa. Kapakla birlikte yirmi yedi sayfa. Çıkan sonuç şu. Şu andaki mevcut belediye başkanı Şerdil Dara Odabaşı buradan memnuniyet anketi yapılan sonuçlar açısından bugün mevcut belediye başkanından işte bütün oranlar burada var. Son derece olumlu bir sonuç çıkmış. Peki şimdi ne yapıyorsunuz siz? Son derece olumlu çıkmış olan bu belediye başkanını arkadaşlar hala ilan, ilan etmiyor. Bunun yerine birisini koymaya çalışıyorsunuz. Üstelik şu anda Kadıköy'deki belediye başkan aday adaylarının dört tanesi İnşaat müteahhiti ve inşaat müteahhiti yakını. Arkadaş, inşaat müteahhitleri niçin belediye başkanı olmak için soyunurlar? Sebebi çok basit. Rantiye, imar, bu değişiklikler. Her zaman söylüyorum ya, şu önümdeki binaya bak Allah'ın aşkına, Bağdat Caddesi. Hep aynı şeyi anlattım. Televizyonda da aynı şeyi söyledim. Bağdat Caddesi'ne, şurası benim evim tam üç yüz metre, şu karşımdaki apartman otuz katlı, otuz iki, böyle bir saçmalık, rezillik olur muydu? Aynı şekilde şurada bak görüyorsunuz. Dolayısıyla hani niye buradalar diyorsan işte bunun için buradalar arkadaşlar. Benim hiç şey aklım almaz. Arsa payı da ıvırdı zıvırdı. O belediye meclislerinde değişiklikleri yapıyorsunuz. Bir bakıyorsun orada çoğunluk işte inşaat müteahhitleri yakını, ıvırı zıvırı, sonuç böyle bir hale geliyor. Şimdi başka bir araştırma var önümde. Bu yirmi üç Kasım iki bin yirmi üç. Başlığı şu: C H P'li büyükşehir belediyelerinin performanslarının değerlendirilmesi. M. Günal Ölçer, polimetre nokta com. İşte otuz bir Mart iki bin dokuz yerel seçiminde C H P'li adayların kazandıkları on bir büyükşehirde belediye başkanlarının performansları değerlendirilmiş. Ha bunu kim istemiş, kim istememiş arkadaşlar o kısmını bilmem. Şimdi ben dün birileriyle konuştum, yine C H P'den birileriyle konuştum. Bana yine yapılan son araştırmaları gönderecekler. Söz verdiler çünkü bazı şeylere itiraz ediyorlar. Gönderin kardeşim dedim. Gönderin göreyim. Paylaşacağım. Hem televizyonda, Sözcü T V'deki programda paylaşacağım, hem kendi YouTube kanalımda. Şimdi buna baktığımız zaman çıkan sonuç şu. En başarısızlar İzmir, Tekirdağ, Hatay, Muğla. Burada görünen. Peki arkadaş, başarılılar, en başarılılardan birisi Eskişehir. Tamam, İstanbul'da başarılı. yüzde altı nokta yedi oy oranı artışı sağlanmış. En başarılı Ankara yüzde on yedi ile Mansur Yavaş. Mersin başarılı. Efendim Adana, burada Antalya başarılı görülüyor. Fakat Antalya Belediye Başkanı, C H P'nin hep söylediğim acil kardeşim şu andaki mevcut belediye başkanı kesinlikle gösterilmemelidir. Kesinlikle gösterilmemelidir. Ortada büyük iddia var. Bir geçmişteki Dışişleri Bakanı ve ailesi mensuplarıyla ilgili ticari ilişkiler, başka ticari ilişkiler, bir sürü şey konuşuluyor A K P'li unsurlarla. Bakın, eğer Cumhuriyet Halk Partisi değişim dönüşümü konuşuyorsanız ve geleceğe yönelik umut, umut yükseltilmesi isteniyorsa ve gerçekten öteki muhalefet partilerini şu anda konuşmuyorum. Onları bir sonraki programda konuşacağım. Efendim ve bu A K P iktidarından ve zihniyetinden kurtulunmak isteniyorsa arkadaş bu değişim konusundaki samimiyeti ortaya koymak gerekiyor. Bak söyledim, bir kez daha söylüyorum. Değişimden anlaşılan Nüfus cüzdanındaki yaşa bakılarak, aa bu yaşlandı, ben bunu değiştireyim, bunun yerine nüfus cüzdanına göre yaşı genç olan birisini koyayım. Arkadaşlar gençlik nüfus cüzdanındaki doğum tarihiyle ilgili değil, gençlik burayla ilgilidir. Akılla, zihniyetle ilgilidir. Yoksa bir takım cübbeli cübbesiz bu çağ dışı konuşmalar yapan, yaşı otuzlarda yirmililerin ortasında olan gençler söz konusu. Buyurun size alın gençlik. Bu mudur? Sevgili arkadaşlar, bu mudur? Ayrıca seçim, geçen seçim sürecinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında durdular. İşte Özgür Özel'in karşısında oldular. Ekrem İmamoğlu'nun karşısında bulundular. Ha, o halde şimdi biz bunları, dikkat edin şimdi, bunun adı değiştirmek. Biz bunları çöpe atalım bu adamları. Bakın ben size söyleyeyim ne oluyor biliyor musunuz o zaman? C H P için söylüyorum. Dedim ya öbür partiler için de bir sonraki videoda konuşacağım. Efendim ne oluyor biliyor musunuz? Onları atıyorum dediğinizde partinin belleğini, yani hafızasını da yok ediyorsunuz. Nitekim, nitekim şimdi olan bu. Ayrıca C H P'nin kendi içine baktığımızda şu anda C H P'nin içi üç parça. Kimdir onlar? Kemalciler, Özgürcüler, Ekremciler. Bunlar, bunlar arkadaşlar bir şekliyle politik bir düzlemde, odakta toplayamadığınız sürece bu işin sonu hezimettir. Bu işin sonu hezimettir. Karşınızdaki A K P iktidarı ve bu iktidar adına propagandayı yürütecek olan odaklar. Tekrar söylüyorum, siyaseten ahlak, etik hiçbir şey umurlarında değil. Din sürekli olarak istismar ediliyor ve ne yazık ki ve ne yazık ki bizim halkımızın büyük bölümü de istismar edilen bu dini aynı şekilde aynı algının peşinde koşuyor. Bunun bak yalan olduğu defalarca ortaya çıktığı halde buna inanmaya devam ediyor. E durum böyle olunca peki siyasal iktidarı nasıl değiştireceksiniz? Evet, değişmesi gerekir. Bir de şu ifadeye, şu cümleye çok tutuluyor. Mesela konuşuyorsunuz ya. Efendim ben sizin fikrinize çok saygı duyuyorum. Hayır arkadaşlar, fikre saygı duyulmaz. Karşıdaki kişiye saygı duyulur. Fikre nasıl saygı duyulur ya? Faşizme saygı mı duyuyorsunuz? Siyasal İslamcılığa saygı mı duyuyorsunuz? Bakın bu saygı duyuyorum ifadeleriniz var ya, ekonomik açıdan bir de öyle bir değerlendirme yapayım bakın. Görüyorsunuz ekonomik açıdan insanlar ne halde, tekrar söylüyorum, elli beş milyon dolar verip bir Türk vatandaşını efendim biz uzaya gönderiyoruz. Sanki biz gönderiyoruz. Sanki uzay araçlarını biz yapmışız. Meydanlara koca çadırlar kurulup acayip propagandalar yapılıyor. Ve halk da inanamıyorum ben zaten buna. Yani nasıl buna inanılır, nasıl edilir onu bilemiyorum. Al emekline bak, o parayı vermiyorsun ya. Ama bak buna rağmen yaratılmış olan o algıya Evet, geçim zorluğu çeken bu insanlar, onlar da kalkıp inanıyor. Peki işte bunun kırılabilmesi için bir şey gerekiyor. İşte o bir şey gerekiyorun yanıtı siyasi partinin kurmaylarında. Yani onun karşılığı nedir biliyor musunuz? Şuna inanacaklar. Kardeşim, buradaki doğru kişi Erdoğan değil, doğru kişi onun tayin ettiği örnek kurum değil ya da öteki işte belediye başkanları her neyse. Efendim doğru kişi, asıl inanılması gereken kişi muhalefetin işte şu adayıdır, şu genel başkanıdır. Bunu yaratamadığınız sürece ki yaratamıyorsunuz. Halk güvenliğini, yeniden güvenilecek limanı ne olarak görüyor? Erdoğan olarak görüyor. İşte onun için terk etmiyor. Herkes soruyor niye hala buna rağmen yüksek oy alıyor diye. İşte bizim Yaşınay da sürekli soruyor. Yaşınay işte bunun cevabı odur. Çünkü halk artık güvenlik peşinde. Bütün dünyada da bu böyle. Bunun daha teorik açıklaması, çözümlemesini bir sonraki videoda müsaade ederseniz o zaman daha teorik, daha akademik bir açıklamayla efendim sizlerle paylaşayım. Ne diyeyim ki artık, akıl sağlığı, başka bir şey diyecek halim yok. Kusura bakmayın.